Depremde eşi ve iki çocuğuyla enkaz altında yaralı kurtarılan Azize Çelik'le yaptığı telefon görüşmesiyle hafızalarda yer edinen UMKE gönüllüsü Emine Kuştepe, Çelik ve enkaz çalışmalarında görevli itfaiye personeli Çelik ailesiyle görüştü. Elazığ'da yirmi dört Ocak iki bin yirmideki depremde eşi ve iki çocuğuyla enkaz altından yaralı kurtarılan Azize Çelik'in UMKE gönüllüsü Emine Kuştepe ve itfaiye personelleriyle yaptığı konuşma Türkiye'nin gündemine gelmişti.
Azize canım, bak biz hepimiz yukarıdayız. Siz ikiniz de birbirinizle konuşmaya devam edin. Sen sürekli teyze seni anlamadığı için Fozzy diye seslen arada, olur mu canım?
Çelik ablamı kurtaracağız. Elini oynatsın abi. Elini bu çıkart ablacığım. Tamam abla, gördüm şimdi. Yardım. Yardım edeceğim sana.
Depremde Mustafa Paşa Mahallesi'nde yıkılan Kalay Apartmanı'nın enkazından eşi ve iki çocuğuyla on yedi saat sonra yaralı kurtarılan Azize Çelik'e o gün yaptığı telefon görüşmesiyle umut olan UMKE gönüllüsü Kuştepe, depremin üçüncü yılında görevli olduğu Adıyaman'dan Elazığ'a geldi. UMKE gönüllüsü Emine Kuştepe depremin üçüncü yılında Çelik ailesiyle buluştu.
O zaman depremden ya.
Biz de enkazda.
Siz enkazla bu binanın altında mı?
Evet. Burası benim için çok acı. Buraya geldiğim zaman duygularım çok.
Mustafa Paşa Mahallesi'nde yıkılan ağır hasarlı binaların yerine TOKİ tarafından yapılan konut ve iş yerlerinin bulunduğu alanda gezinti yapan Çelik ve Kuştepe yaşanan o acı günleri yad etti.
Sadece şu mimari yapı gibi dimdik sapasağlam nasıl ki ayakta durabiliyorsak her zaman gülümseyeceğimiz ve beraber olacağımız yıllar diliyorum. Rabbim acı günlerimizin yıl dönümünü böyle güzel şekilde güzel anılarla hatırlamamızı nasip etsin.
Kuştepe yirmi dört Ocak depreminde yine Mustafa Paşa Mahallesi'nde üç buçuk yaşındaki kızı Yusra ile enkazdan yaralı çıkartılan Ayşe Yıldız ve Hatun Yamış'ın yanı sıra diğer depremzede ailelerle de buluştu.
Yusra'yı gördük. Yusra hadi herkese el salla. Görüşmek üzere. Dikkat edin kendinize. Sen de söyle. Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.
Öte yandan Azize Çelik kendisini enkazdan çıkartan itfaiye erleriyle görüntülü konuştu.
O tarafta, yani o tarafta sesi geldi dedi. O geldi. Ben de ses verdim, ben buradayım diye. Ömer abi geldi. Ablam işte konuştuk, neredesin? Dedim buradayım. Telefonum yanımdaydı. Işığını açtım. Şöyle küçücük bir şey var alttan. Orada beni gördü. Tamam abla dedi. Hemen duvarı kazmaya başladı. Elimi uzat dedi. Uzattım, elimi tuttu. Tamam abla ben seni hiç bırakmayacağım dedi. Ee, ondan sonra Deprem oldu.
Çok şükür her sene Ocak ayında depremin yıl dönümünde vesilesiyle sizler bizi arıyorsunuz, bizler sizi arıyoruz.
Evet.
Birer aile olduk.
Evet, aynen.
O talihsiz depremden sonra ben de bir hal hatır sorayım diye aramak istedim.
Her yirmi dört Ocak geldiğinde işte kötü gelmesini istemediğimiz bir tarih diyelim. Anı, anı, anımızda kötü bir tarih.
O konuşmada duygu dolu anlar yaşandı.
Allah razı olsun. Gözlerinizden öperim. Kardeşlerim nasılsınız? İyi misiniz?
Yani o taşın altından elini çıkarmasını hatırlıyorum. O sesini duyuyorum. Beni arkada bir komşum var demesini hatırlıyorum. Çocuklarını sorduğunu hatırlıyorum. Ondan sonra hatta çıkartmaya çalışırken artçı deprem olduğunda Azize Hanım beni bırak git demesini hatırlıyorum.